Atatürk'ü bilmeyen adam hiç kimseyi bilmez.
Tayyip giderse devam etmeyecek diyorsunuz. Atatürk gibi bir lider dünya görmemiş.
Senin gibi dünyayı mı sattı? Bütün fabrikalarımı sattı.
Biz devletimizi seviyoruz. Bu hükümet bizi sevmiyor.
Ben hükümet düşmanıyım. Bu kadar net söylüyorum. Ben hükümeti sevmiyorum.
Neden yavrum? Azrail'e konum atmışız, bekliyoruz.
Ekonominin genel gidişatını soruyorum. Sen memnun musun?
Abi sen memnun musun? İlk önce ben sana sorayım.
Ben memnun değilim abi. O yüzden soruyorum zaten. Halk daha iyi şartlarda yaşasın diye bu röportajları yapıyorum.
Evet evet, ne güzel abi, Allah razı olsun. Abi halkımızın genelini sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Şöyle bir bakalım çevreye, bak bakayım abi. Kuşlar nasıl?
Aynı dünyaya bakıyoruz ama farklı pencerelerden bakıyoruz hepimiz. Senin görüşün nedir?
Pencere aynı. Pencere aynı da objektif mesafesi fazla değil. Bak şimdi şunlara bak abi. Ağaçta pinekleyen kuşlar gibiyiz bak. Azrail'e konum atmışız, bekliyoruz. Vallahi konum atmışız, bekliyoruz. Gelse de alsa canımızı diye.
Acımızdan mı yoksa başka bir şey mi?
Abi çünkü herhangi bir sosyal faaliyet yok. Sen bugün sosyal faaliyet yapabilmen için ben 1700 lira maaş alıyorum. Nereye gelebilirsin 1700 lirayla? Ne yapabilirsin abi?
Bir şey yapamazsın abi. Herhalde bir akşam yemeği yersin.
Ya arkadaşın şurada selam veriyor da aleyküm selam demeye korkuyorsun. Niye?
Borç isteyecek.
Hayır, borç değil, boş ver borcu. Ondan geç.
Ne diyor?
Şurada 4 tane çay içeriz 15 lira yapar diye.
<laughs> O yüzden anladım.
Ya ne yaparsın? 4 tane çay içsen şurada 10 lira abi. 10 liradan sadece bir arkadaşın maliyeti sana 400 liraydı. E nasıl?
Selamı sabah kestik.
Selamı sabah geçsin. Akrabayla ilişkilerini kessin. İki tane çocuğunu alsan bir akrabaya gidiyorum desen bayramda yol parası sadece 50 lira. 50 lirada bir de şeker yaptırsan 100 lira. Akrabalara gidebiliyor musun bayramda seyranda? Gidemiyorsun. Niye? İlişkiler koptu.
Niye böyle oldu abi?
Abi ne olduğunu sen gözünle görmüyor musun? Ah buradan mesaj yiyorsun. Enişte bayramı mübarek olsun. Lan enişte bayramı mübarek olsun.
1 liram vardı, o da düştü abi.
1 liram vardı, o da gitti.
Dur ondan. <laughs> 1 lira vardı, o da gitti.
Enişte bayramı mübarek olsun. Ondan sonra diyor ki ablama ya senin kardeşin ne kadar hayırsız. Gelmiyor gitmiyor. Lan nasıl geleyim gideyim? Senin orada 3 tane çocuğun var. Onlara da onlara para vereceğim. Ya da ben sana gelsem sen benim çocuğuma vermek zorunda kalacaksın. Neden bunlar? Ekonomiden abiciğim. Her şey ekonomiden. Allah'ın Suriyelisi gelmiş. Memleketine yazın tatile gidiyor. Bayramlarda. Lan ben Kastamonluyum. Bir sefer gidemiyorum. Bir sefer gitsem 10 senede 3 sene belimi toplayamam ben. Nasıl toparlayacağım? Benim bir Kastamonu'ya gitmem gelmem 5 milyar.
Kaç senedir gidemiyor?
Ya ben gidemem, ben Pendikliyim, gidemiyorum. Gidemiyorum kardeşim, gidemiyorum.
Şimdi gurbetçiler diyor ki biz 11 ay çalışıyoruz, bir ay buraya tatile geliyoruz diyorlar. Ama Avrupa kötü diyorlar, bura daha iyi diyorlar. Bura nasıl daha iyi abi o zaman?
Avrupa tabii kötü abi, güzel tabii. Niye? Avrupa'da 100 euro.
Bura daha güzel diyorlar.
Ya tabii güzel tabii. Çünkü niye? 3000 euroyu sen alırsın.
30 milyar para yapar. 30 milyara burada bir sene kalırsın. Nasıl olacak? Orada 2000 euro alıyorsun ayda. 1000 euro kaç milyar? Kaç milyar? 10 milyar. 2000 euro 20 milyar. 3000 euro alsan 30 milyar yapar. Belki oradaki standartlar bize göre değil ama oranın parası burada kıymetli. Bir yaprak veriyor senden, 10 yaprak para alıyor 1 milyar. 1 milyar. 200 euro ile istediğin tatili yapıyorsun sen burada.
Yani aşağı yukarı bir pansiyonda 3-4 gün tatil yapılır 200 lira.
Ya ben gittim 1,5 milyara kalıyorsun abi, 200 lira pansiyonlar. Yani şimdi
Gayet iyi diyorlar buraya, iyi diyorlar gurbetçiler.
iyi tabii canım, gelip buradan adam abi neye adam geliyor elbisesinden kiloduna kadar, elbisesinden kiloduna kadar burada alışveriş yapıyor.
Oraya gitmeyek diye mi diyorlar acaba?
Orada niye yapmıyor? Geliyor tatiline buraya. Ne varsa topluyor, süpürüyor, çekip gidiyor. Mayıs ayında ne oldu? Bir dakikada ölü sayısı düşmeye başladı. Pandemi bitmeye başladı. 50'ye kadar düştük. Neden düştük? Turistler gelsin, parayı bıraksın, çekip gitsin diye. Turist sayısı gitti, mevsim bitti, kışa doğru dönüyoruz. Tekrar ölü sayısı çıkmaya başladı. Bir anda çıkmaz mı kardeşim ya?
Oynuyorlar mı abi?
Ya bilmiyor musun oynadıklarını abi? Nasıl olsa turist geldi, markayı, doları, euroyu bıraktı. Aldık paralarımızı ceplerimize. Yaz bitti. Başladı pandemi süresi. E nasıl olacak abi şimdi? Yani genel olarak sıkıntıdayız abi.
Sen yarın olası bir erken seçim durumunda kime oy kullanmayı düşünüyorsun?
Abi şu anda net olarak bir fikrim yok.
Karne çıkarmadın mı abi?
Nasıl?
Karne çıkarmadın mı?
Karne çıkarmadım derken karne olacak adam öğretmen yok ki başımızda, ben buyum deyip hangi adam öğretecek? CHP bir tane lider çıkartmadı. Ötekisi bir tane lider çıkartmadı. Cumhurbaşkanı aday olacak ki sen ona vereceksin. Aday yok şu anda, aday.
Kim gönlünden kim aday olsun diye geçer.
Abi gönlümü sen boş ver. Sen ilk önceki liderini çıkaracaksın. Ben ondan sonra diyeceğim Ahmet'e mi vereyim, Mehmet'e mi vereyim? Onun hesabını ben bir yaparım.
Şu gelse veririm dediğin yok mu?
Abi adam yok. Biz çaresizlikten de bir lider var, ona veriyoruz. Allah razı olsun.
Kim abi?
Allah razı olsun. Tayyip Baba'ya veriyorum ben. 20 seneden beri veriyorum abi.
Bir daha verir misin abi?
Çok düşünmem lazım. Saç kalmadı kafamda.
Pişman mısın peki abi?
Pişmanım abi.
Pişmansan niye bir daha düşünüyorsun ver?
Son seçimde verdiğimden dolayı pişmanım. Ülke bak nereye geldi. Sağ,
Şimdi niye düşünüyorsun bir daha olursa seçim?
adam yoksa mecbur sike sike vereceksin abi.
Mecbur yok. Yani adam yoksa derken mesela örnek veriyorum şu an Mansur Yavaş çıktı karşısına.
Ya Mansur Yavaş ne yapmış abi bu zamana kadar? Onu bir değerlendirmesini yapacaksın.
Tamam, Ekrem İmamoğlu çıktı diyelim ki.
Ekrem İmamoğlu geç abi sen.
Meral Akşener çıktı.
Onu da geç abi.
Selahattin Demirtaş.
Ya onu hepten geç.
Fatih Erbakan.
Diyorum ya adam yok yok abi yok.
Muharrem İnce.
Ya o zaten belli.
Yani başka partilerle yandaş olmanın bu ülkeye getireceği hiçbir şey yok.
Abi sen şuna niye uğraştırıyorsun beni? Kısadan desene ben gene seçim olursa Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Ya zaten Tayyip Baba'nın da Türkiye'de artık şeyi bitti. Zaten yaşı 70. En fazla seçilse daha bir sefer daha seçilecek. AK Parti'de de adam kalmadı. Tayyip Baba başı bıraksın, AK Parti'ye kimse oy vermez. Kim var AK Parti'de başka? Kollar hep dağıldı. Kim kaldı? Tayyip Baba'dan başka kimse yok orada AKP'de.
Peki abi şimdi gençler mesela yurt dışına gitmek istiyorlar. Niye gitmek istiyorlar abi?
Bu Z kuşağı mı?
Bu Z kuşağı evet.
Z kuşağı ne yapsın abi? Alsın kaykayı aşağıda kaysın.
Kaykaya mı kayıyorsunuz gençler?
Bunlar
Gel göster. Gel kameraya göster. Gel kameraya göster.
akşama kadar kaykay.
Evet, kaykay sürüyoruz.
Akşama kadar kaykaya mı biniyorsun?
Tabii canım, biz yatıp kalkıp kaykay sürmek için zaten 5.30'da okula gidiyoruz.
5.30'da.
Evet, 5.30'da kalkıyoruz, 7'de derse giriyoruz.
Bak. Bak bu kardeşlerimiz haklı. Kusura gel kardeşim şöyle yaklaş biraz. Gençler dedi ki otobüste indirim istiyoruz dediler. Neydi? İmamoğlu dedi ki yüzde dedi 50 dedi indirim kartı yapıyorum dedi. Belediye başkanı olarak. Bu sefer AKP hükümet dedi ki ben dedi %40 veriyorum dedi. İndiriyorum dedi. Madem gençlerimizi bu Z kuşağımızı seviyorsunuz, bunlara başka partiden vatandaş demeden sen yapsaydın buna. Şimdi kim yaptı o indirimi? İmamoğlu yapmış oldu. O fırsatı kaçırdı. AKP kaçırdı o fırsatı. Niye? O demeden sen yap. Bu çoluk çocuk her gün gidiyor işe güce okula. Yap.
Dün geçtiğimiz günlerde Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Biz geldiğimizde 45 liraydı burs. KYK bursu. Şimdi 650 lira oldu ya diyor, gözünüze dizinize dursun diyor.
Onlardan hiç anlamıyorum.
Onu da mı çok görüyor abi sizce gençlere?
Yani bilmiyorum, anlamadım. Şeyde yorum yapmak istemiyorum. Yalnız özel okullar 30 milyar istiyorlarmış. Doğru mu abla?
Peki bu çocuklar nasıl yapacak o 650 liraya?
Ha?
650 liraya ne yapacak bu çocuklar? Ne yiyecek, ne içecekler?
Burs parası mı veriyor? Şimdi 3 kişi yatılı okulda okumuş olsa bunlar 650'şer lira mı veriyor, öyle mi diyorsun?
650 lira ver.
650 lira ne yapar abi?
Yurtta kalsalar
2 milyar para yapar abi. Yani o veriyorsa 1 lirasını oraya eve kiraya verirler. 1 lirasıyla ailelere de 5'er yüz lira yardım edecek. Olur abi, normal.
olur yani.
Olur abi.
Peki ne yiyecekler, ne içecekler?
Bak şimdi diyorsun ki 2 milyar verdi. 1 milyar bir ev kirası verseler üçü beraber.
Ama işte gençler şimdi eve çıkacak diye arttırdı ev sahipleri.
Bak şimdi üçü beraber. Abi
2-2,5'tan aşağı bile ev yok. O da taşrada.
o zaman da 5 kişi kalsınlar abi. 3 kişiden sözü bas.
Abi mülteci kampı mı öğrenci evi mi burası?
Abi sen şimdi 2 artı 1, hayır canım, 2 artı 1 evde 3 kişi mi kalıyorsunuz siz? 6 kişi kalamaz mısınız? Kalırsınız.
Abi üst üste mi yatacağız?
Nasıl yani?
Üst üste mi yatacağız?
Siz evde kaç kişisiniz?
4 kişiyiz.
4 kişi üst üste mi yatıyorsunuz?
Hayır. 2+1 evde mi 6 kişi nasıl kalacağız?
Her odaya 2 tane şey koy.
Neyse abi, saygımdan dolayı bir şey demeyeceğim sana.
Niye öyle diyorsun? Benim şimdi evimde.
Bir şey diyeceğim abi, sen Tayyipçi misin?
Ah, ah.
Yok, soracağım abi.
Oğlum o nasıl giriş, o nasıl soru ya?
Yok abi, bir şey diyeceğim.
O nasıl giriş, o nasıl soru ya?
Ah gel.
Ya sen hangi taraflısın abi?
Sen boş ver orayı burayı. Sen söyle.
Abi beni o ilgilendiriyor. Sen ne taraflısın?
Bir söyle. Sen söyle.
Sağcı mısın, solcu musun?
Ben hiç...
Bak ben ne sağcıyım ne solcuyum. Sen sağcı mısın, solcu musun?
Tamam. Sen söyle bak. Söyle bak. Değil.
Sen söyle abi.
Sen söyle.
Ben hükümet düşmanıyım. Bu kadar ne söylüyorum? Ben hükümeti sevmiyorum.
Neden yavrum?
Abi ekonomi zaten yani görüyoruz.
Tamam.
Her dış, misal dış borcumuz şu an kim bilir ne kadardır.
Tamam canım.
Yani ilişkimiz misal berbat berbat yani.
Heh. Tamam. Tamam.
Sen şimdi hangi partilisin abi?
Senin baban ne iş yapıyor?
Benim babam sağlık çalışanı.
Sağlık çalışanı.
Önem yok adamlara.
Niye olur mu? Sağlık çalışanı bizim başımızın tacı onlar.
Nasıl önem yok? 7-24 nöbet tutuyorlar.
Bir dakika.
Haklarını alamıyorlar.
Bak şimdi güzelim. Onlar bir gün çalışıyorlar, 3 gün gelmiyorlar.
Abi öyle bir şey mi var? Benim babam pandemide bile çalışıyordu. Bir hafta boyunca çalışıyordu.
Onlar mesai alıyordu ama mesai.
Pazar günü eve gelmiyor. Ben adamla bir yıl boyunca temas edemedim.
Bir dakika, el hareketi yapmadan konuş.
Tam bir yıl boyunca ben adamla temas edemedim abi.
Onlar mesai yapıyordu. O adam değil, baban yani. Baban diyeceksin, adam demeyeceksin.
Tamam abi de yani senin adından konuşuyorum burada.
Bir dakika. O adam deme baba.
Tam benim babam bir yıl boyunca bana temas edemedi.
Bak şimdi sağlık çalışanları bir gün çalışıyor, 2 gün yatıyorlar.
Tamam abi, ben sana diyorum ki benim babam bir yıl boyunca bana temas edemedi.
Şimdi bak şimdi bu pandemi süresinde adam karısıyla kocasıyla birbiriyle temas edemedi. Boş ver babayla sana. Kimse kimseyle temas.
E tamam da abi bu adam tatil yapamadı ki, bir gün bile tatil yapamadı.
Hala karı koca bile temas edemiyor. Sen boş ver kendini.
Abi diyorum ki ben sana adam bir gün tatil yapamadı.
Ha.
Her gün gitti çalıştı diyorum.
Ya yapamadı çünkü sağlıkçılarımızı çünkü bütün
Abi sen diyorsun bir gün çalışıyor 3 gün kalıyor diyorsun.
güzelim bak
Abi benim babam sağlıkçı değil ama hafta sonları da çalışıyor.
Evet abi bu ne oluyor peki?
mesai yapıyor.
Mesai olarak sayılmıyor ki abi.
Tamam ama sonuç olarak hani zorunlu olarak gidiyor.
Ya şimdi bazı sektörlerde eleman olmadığından dolayı mecburen her pazar olmasa bile değil.
Abi bir şey diyeceğim. Sence ekonomi iyi mi? Değil.
Değil.
Peki Tayyip iyi bir yönetici mi?
Tayyip değil. Ülkenin Cumhurbaşkanı bak şimdi.
Abi Cumhurbaşkanı olarak düşünüyoruz da Tayyip ya tam
Ülkenin Cumhurbaşkanı Tayyip diye hitap etme.
ederim abi. Benim Cumhurbaşkanım değil.
Nasıl? He?
Benim Cumhurbaşkanım o değil.
Anlamadım.
İsmi o değil mi ama?
Bak Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı diyeceksin. Tayyip diyemezsin. Tayyip senin okul arkadaşın.
Abi istediğimi derim yani.
Şimdi Atatürk dediğim zaman şey mi oluyor?
Sen diye
Saygısızlık mı oluyor mesela? Atatürk diyorum şu an.
derken Mustafa Kemal Atatürk de dersen şimdi
Abi şey gördün mü? Tayyip bir tane çocuğa kafasına tokmak vurur gibi vuruyor böyle.
kimin
Kapıya vurur gibi vuruyor kafasına çocuğun. Bir tane çocuk vardı ya kurdeleyi yanlış.
Açılışta abi.
gördüm.
Kurdele keser.
Ya o onun belki de çocuk sevgisini öyle şekli belki de öyle seviyor.
Vurarak mı abi? Abi Atatürk misal yani kızla oyun oynuyor, yazmayı öğretiyor. Tayyip böyle yaparak.
Gençler ben size böyle bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bu hükümetin belki de eksik yanları çok. Ama inanın bu hükümet giderse çok ararsınız.
Abi ne alaka, öyle bir şey mi var?
Ararsınız, ararsınız.
Atatürk bile diyor benim naciz, naciz vücudum bir gün toprak olacaktır diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti payidar kalacaktır diyor.
Kalacak.
Atatürk bile bu ülke yani ben gidersem bu ülke devam edecek diyor. Ama Tayyip giderse devam etmeyecek diyorsunuz.
Olur mu?
Atatürk gibi bir lideri dünya görmemiş.
Olur. Olur mu? Olur mu? Tayyip Baba gibi adamlar gelmez bu memleket.
Atatürk diyorum abi ben sana.
Atatürk o zamanın Atatürk'ü.
Atatürk bugün gelse bu ülkeyi kalkındıracak tek kişi.